Yavuz Ağıralioğlu önderliğinde kurulan Anahtar Parti, Türkiye siyasetine giriş yaptı. Bursa'da Anahtar Parti'nin kurucu il başkanlığını üstlenen Fikret Aslan, yönetimiyle birlikte Line T V'ye ziyarette bulundu. Line T V Genel Müdürü Erdoğan Tan ve Line T V Genel Yayın Yönetmeni Dilek İlhan'la bir araya gelen Aslan, Anahtar Parti'den ve Türk siyasetinden bahsetti. Line T V mikrofonlarına konuşan Anahtar Parti İl Başkanı Fikret Aslan, partinin izleyeceği politikadan bahsetti.
Olacak. Evet, adı üzerinde A Parti, açılımı Anahtar Parti. Türkiye'nin e, sıkışan, açılmayan kilitlerine e, çözüm olacak bir anahtar parti adı üzerinde. Hukukun üstünlüğünü savunacak, sıkışan hukuka çözüm olabilecek, mutfağa çözüm olabilecek, tarıma çözüm olabilecek, suya çözüm olabilecek, ulaşıma çözüm olabilecek, e, gelmeyen trenlerimize çözüm olabilecek bir iradeyi e, milletimizin huzuruna getirecek olan partinin adı da Anahtar Parti'dir.
Aslan, Anahtar Parti'nin oy oranları hakkında konuştu.
Biz bugüne kadar anket yaptırma fırsatımız olmadı. Çünkü e, sekizinci ayda e, iradesini beyan etmiş, onuncu ayın yirmi sekizinde kurumsallaşmış, on ikinci ayda Bursa'da Bismillah'ını çekmiş bir hareket, üç ay gibi bir sürede e, Türkiye'de seçime girme e, hakkını kazanmış, e, il ve ilçe kongrelerini, genel kongresini yapmış bir hareketin e, anket yaptırma fırsatı olmadı ama bu demek değildir ki anketlerden haberimiz yok. Bizim haricimizde yapılan anketleri söyleyeyim. üç aylık bir parti Türkiye ortalamasında en dibi söylüyorum bir dört ama ortalaması iki yedi. Bursa olarak söylüyorsanız Bursa'da da üç nokta dokuz ile dört nokta dört arasında gezen bir oyla hareket ediyoruz ama daha biz milletimize Bismillah demedik. Milletimizin önüne gitmedik.
Bursa'nın sorunlarını da bildiklerini belirten Aslan, bu sorunları çözebileceklerini ifade etti.
Üzülerek söylüyorum, yirmi üç yıldır muhalefetiyle iktidarıyla Bursa merkezi bütçeden payını alamamış bir metropol şehir. Neresine dokunun, ulaşımından başlayın sağlığına, sağlığından başlayın e, trenle, treninden başlayın suyuna, hepsinin e, bir problem olduğu, e, tıkandığı, hakikaten kilitlendiği bir dönemde Anahtar Parti olarak bunların hepsini e, çözecek bir irade vardır. Ama bunları burada bir dakikada anlatma şansımız yok. Ama inanın e, çözüm politikaları var. Milletimiz inansın, Türkiye'nin genç dinamik kadrosu bunları çözecek iradeyi ortaya koyacaktır. Bizde de bunların çözümleri var.